Dünya gündemindeki giderek inkişaf eden İslamiyet şimdi herkesi düşündürüyor ve Nur Risalelerinin değişik dillere yapılan tercümelerinden dünyanın her yerinde istifade ediliyor. Mesela gerek Malez-, Malaya'da gerek Avustralya'da Nur Risalelerinin İngilizce yapılan tercümeleri oradaki kardeşlerimiz elinde can kurtaran simidi gibi. Nihayet ben bu iki üniversitedeki rektörlerle görüştüğüm zaman onlara Nur Risalelerinden bahsetmek imkanını buldum. Ve zaten onlar Risale-i Nur'ların bazı Arabi nüshalarını okumuşlar. Bana çok ısrarlı ifadelerde bulundular ki lütfen Türkçe, Arapça ve İngilizce olmak kaydıyla bize her eserden üçer tane gönderirseniz onu İslam Üniversitesi'nde önce sergileyeceğiz. on gün kadar sergide kalacak. Bütün talebeler girerken çıkarken o kitapları görecekler. Ondan sonra da onu külliye, şey, üniversite kütüphanesine demirbaş eser olarak kaydedeceğiz ve talebelerin bu gibi kitaplardan istifade etmesi temine çalışacağız. Şimdi bu faaliyetlerle beraber Malaya'da öyle Malezyalı kardeşlerimiz var. Bunlar okul, okuma veya ihtisas şeklindeki çalışmalarını yurt dışında yapmışlar. Dolayısıyla Nur Risalelerini tanımışlar. Dönüp Malaya, Malezya'ya geldikleri zaman şimdi üç tane eseri Malaya diline tercüme etmişler. Bu kitaplar Malezya kütüphanelerinde satılıyor. Ayrıca Malezya'nın da ana dili İngilizcedir. Yani asıl dil Malaya'da, fakat çok az istisna dışında herkes İngilizce konuşuyor. Risale-i Nur'ların İngilizce yapılan nüshalarının da değişik matbaalara basılarak kitapçılarda satıldığını, son olarak Mixi Muhammed adı altında on dokuz mektube ihtiva eden bir bölüm, bölüm ihtiva eden kitabımız değişik kütüphanelerde satılıyor. Bu arada tabii üniversite bünyesindeki üniversite veya o İSTAK dediğimiz master ve doktor çalışması yapan enstitü henüz böyle tekevvün ediyor, kadrosunu kuruyor. Şu anda oldukça güzel bir yerde tedrisatına devam ediyor. Fakat e, yedi yüz hektarlık bir araziyi kampüs haline getirmişler. Şimdi inşaat çalışmaları devlet bütçesine ayrılan parayla sürate devam ediyor. O gibi arkadaşlarımızla görüştüğümüz zaman anlaşılan odur ki yani İslamiyet'e karşı fevkalade bir gidiş var. Fakat o öğretim üyeleri ki onlardan bazıları nur talebeleridirler. İhtisaslarını yurt dışında yaptıktan sonra bir kardeşimiz doçent unvanını taşıyor. Birisi doktor seviyesinde. İnşallah önümüzdeki zaman içerisinde hemen bu iki üniversite birbirine oldukça yakın. Aralarında güzel bir dershane ihdas edilecek. Belki Türkiye'den bazı talebelerin gitme ihtimalleri de var. Böylece o medrese marifetiyle okulda bulunan talebeler de Nur Risalelerinden müstefid olacaklar. Elhamdülillah işte bu minval üzere devletler arası trafik, İslam'ın güzeli, nurların tercüme edilmesi, onlardan elde edilen istifadeler. Mesela bakınız son ve güzel bir misal, İhsan Kasım Es-Salihi, Cenab-ı Hak onu muvaffak etti.
Kerkük'te bulunan, Kerkük'ten bu abimiz, kendisi gibi düşünen birçok Nur talebelerin gayretleriyle Nur Risalelerini Arapça tercüme etmeye muvaffak oldular ve hocam gibi Arapça aşina olanlar İhsan Kasım'ın Nurların Arapçaya olan tercümesini oldukça başarılı görüyorlar. Kendisi önce işte küçük cüzler halinde tercümeleri basıp bütün İslam dünyasına neşretmişti. Bilhassa Bağdat, Kahire ve Sudan Hartum Üniversitesi'ndeki tefsir kürsüsündeki bazı profesörlerin Nur Risalelerine ciddi sahip çıkmaları, Arapça olan birçok ülkelerden Bediüzzaman Hazretleri madem böyle sözler, mektubat, şualar şeklinde nurları tanzim etmiş, siz de lütfen bu tarzda hazırlayınız diye çok ısrarlar ifade eden mektupları o gibi abilerimize gayrete getirmiş. Onlar da e, fevkalade bir gayret ile Cenab-ı Hakk'ın da lütfu ihsanı yar olunca e, bu güzel temenni ve arzunu tahakkuk ettiğini görüyoruz. Şimdi sözleri Arapça hazırlamışlar kelimat olarak. Hakikaten kağıdı çok güzel, baskısı çok güzel. Fevkalade güzel hazırlamışlar. Ben ilk haberi e, Malezya'da almıştım. Kendisini İslam Üniversitesi'nde ziyaret ettiğim çok kıymetli bir doçentimiz var. Kendisi Politik Science Kürsüsü'nde ve yönetim kurulunda da ciddi bir azadır. O demişti, İhsan Kasım bana kelimatı gönderdi. Sözler ona ulaşmıştı. Ee, mesela İstanbul'da yapılan bu güzel baskı daha sonra sırasıyla artık e, o mahalde Malezya'da basılacak, Kahire'de basılacak. İhsan Kasım abi diyordu. Mesela Türkiye'de ne kadar satılabilir? Önce burada o kadar basacağız. Gideceğiz Mısır'a. Orada ne kadar satılabilirse o kadar basacağız. Böyle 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 böyle. E, Arapça konuşulan bütün ülkelerde külliyatın olduğu gibi ki Arapça tercüme tamamlanmıştır. Baskısı böylece tahakkuk edecek. Yani dünya süratle değişiyor. Devletler arası trafik oldukça süratli hareket ediyor. İşçi mübadeleleri, talebe mübadeleleri ve giderek böyle İslamiyet'i yayma istikametindeki ferdi gayrete çok çoğalıyor. Ee, ve hakikaten mesela birkaç senelik bir zaman içerisinde insanları şaşırtıcı güzel tablolar birbirini takip ediyor ve netice itibariyle dünya gündeminde İslamiyet var ve Nur Risaleleri kendisine düşen vazifeleri de Allah razı olsun mütercim olan kardeşlerim de türlü gayretleriyle her beldede böyle Risale-i Nur'larla can siperen hizmet eden kardeşlerimizin fevkalade gayretiyle bu hizmetler böyle birbirini takip ediyor. İnsan da olup biten hadiseleri gördüğü zaman elbette istikbale binler ümitle bakıyor ki Üstadımızın verdiği müjdelerinde bir hakkın böyle tezahür ettiğini görüyoruz. Biraz uzunca oldu, sabırla dinlediniz. Teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Nur'un Sözü ve Nurlu Hizmet YouTube kanallarını takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirim butonuna basmayı unutmayın.